Değerli kardeşler, Allah'a sonsuz hamdü sena ederek bugünkü programıma başlıyorum. Sevgili Peygamberimizi de sayısız salat ve selam ile anıyor. Siz kıymetli kardeşlerimi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun diyerek selamlıyorum. Bugün hayırda yarışmaktan bahsedeceğim. Çünkü Allah'ın emri Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde geçiyor. Yani isterseniz hemen başlangıçta ayeti kerimeyi okuyayım. Cenab-ı Hak Maide suresinde 48. ayette Bismillah festebigul hayrat diyor. Hayırlı işlerde birbirinizle yarışın diyor. O yüzden bugün bu konuyu ele alacağız. Şimdi önce hayır ne demek? Onun bir kısa tanımını yapalım. Hayır, aklımıza gelen her türlü iyilik, güzellik, yararlı işler, faydalı davranışlar. Gerçekten şumullü bir kavram. İnsanların sevdiği, beğendiği, rağbet ettiği, arzu ettiği güzel olan şeyler. Ve hayır, şerrin de zıttı, kötülüklerin de, çirkinliklerin de zıttı. Şimdi Yüce Allah biliyorsunuz bizi kulluk etmemiz amacıyla yaratmış. O sebeple bu kısacık dünya hayatını bizim en güzel şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Evvela Allah'a ve diğer iman esaslarına tam manasıyla iman etmemiz, sonra da onun rızasını kazandıracak salih ameller işlememiz, güzel ahlak sahibi olmamız, yani hayatımızı iyilikle, hayırla böyle renklendirmemiz gerekiyor. Çünkü yüce dinimiz, biraz önce ifade ettim, bizlerden faydalı işler yapmamızı, iyilik yolunda başkalarına örnek olmamızı ve hayırda birbirimizle yarışmamızı bizden istiyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e, hayır kelimesi tam 176 ayette geçmiş. İman konusu olarak geçmiş, en güzel davranış olarak, efendim değerli olan şeyler olarak daha iyisi diye geçmiş, daha güzeli, efendim terbiyeli, ahlaklı, faydalı anlamlarında 176 yerde geçmiş. Bir kısım ayetlerde ise hayır kelimesine dikkat ettiğimizde Allah'ın razı olduğu salih ameller için kullanılmış. Mesela Bakara suresinin 215. ayetinde Yüce Allah şöyle buyuruyor.
Ve mâ tef'alû min hayrin fe innallâhe bihi alim diyor. Hayır olarak ne yaparsanız gerçekten Allah onu bilir. Buradan kastedilen salih amel, yani Kur'an'a uygun, sünnete uygun, dinimizin yapılmasını istediği emirler, ahlaklı olmak da Cenab-ı Hak tarafından emredilmiş. Yine bir başka ayet, Bakara suresinin 110. ayeti diyor ki, önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulacaksınız. Ve mâ tef'alû min hayrin diyor li enfusikum teciduhu indallah. Önceden hayır olarak ne yaparsanız hiçbir şey zayi olmayacak. O sebeple biz bu dünya hayatı kısa, ahirete yatırım yapalım. Bu konuda da dikkatli olalım. Bu konuda yine sevgili Peygamberimizin kısa hadislerinden, Tirmizi'de geçen kısa hadislerini aktaracağım size. Sevgili Peygamberimiz Müslümanların en hayırlı olanlarını şöyle tarif etmiş. Diyor ki, iyiliği beklenen, kötülük etmesinden korkulmayan, ömrü uzun olan, bir diğer hadisi, amelleri güzel olan, yine dostlarına, komşularına hayrı dokunan, zararı dokunmayan ve yine kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kıymetli izleyiciler, hayır işlediğimiz zaman Rabbim diyor ki siz kurtuluşa ereceksiniz. Hayır işlediğiniz zaman kurtuluşa ereceksiniz. İman edenler diye başlıyor. Ya eyyühellezine amenu amenurka'u vescudu ve abudu rabbeküm. Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin. Vef'alül hayr, hayır işleyin. Lealleküm tüflihun. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Demek ki ibadetlerimizi yapacağız. Hayır, güzel işler yapacağız. Kurtuluşa ereceğiz. Rabbim öyle söylüyor Hac suresinin 77. ayetinde. Sevgili Peygamberimize bir adam gelmiş. Ya Resulallah, ben bu imtihanı kazanmak istiyorum. Nasıl bir hayat yaşayayım, neler yapayım? Sevgili Peygamberimiz diyor ki sürekli olarak her zaman hayır işlemen senin için güzeldir. Kesintisiz olarak Cenab-ı Hakk'ın rızasına vesile olacak iyi ve güzel davranışlara bizim sahip çıkmamız gerek. Hayır ehli oluruz. Eğer bu Allah'ın razı olduğu işleri yaparsak Cenab-ı Hak bizi hayır ehli bir insan olarak değerlendirir ve bizim hep hayır yapmamız konusunda bize yardım eder. Demek ki mümin eliyle, diliyle, ilmiyle, malıyla ne imkana sahipse bu imkanlarını Allah rızası için hayır konusunda değerlendirmeli. Mesela ekonomik durumu iyi olan insanların, zayıf olan insanlara, güçsüz insanlara, fakir ve yoksullara maddi manevi destek olması hayırdır.
Konuştuğumuzda güzel şeyler söylüyoruz. İnsanlara adaleti, hakkı anlatıyoruz. Faydalı, hayırlı işlerle meşgul oluyoruz. Her türlü boş işten, kötülükten, boş sözden uzak duruyoruz. Bu bizim için hayırdır. Başka değerli kardeşlerim, Peygamberimizin bir hadisi var. Hem Buhari'de hem Müslim'de geçen. Sizin diyor her bir ekleminiz, her bir mafsalınız için bir sadaka gerekir. Teşekkür mahiyetinde, Allah'a teşekkür için. Bu sebeple diyor dikkat edin, yani değişik hayır çeşitleri yapabilirsiniz. Mesela iki kişi arasında diyor adaletle hükmetmeniz sadakadır. Bineğine binmek isteyen bir insana yardımcı olmanız ya da eşyasını yüklemeniz bir sadakadır. Namaz için mescide giderken attığınız her bir adım bir sadakadır. Yolda böyle insanların gelip geçmesine eziyet veren, eza veren bir şeyi kenara kaldırdınız. O da bir sadakadır. Bir ağaç diktiniz, insan, hayvan, kuş yedi. Bu da sadakadır. Din kardeşlerinize diyor, bu da Müslim'de ve Ebu Davud'da geçiyor. Güler yüzle davranmanız, tebessüm etmeniz, bunlar da sadakadır. Ve Efendimizin güzel bir tavsiyesi var. Diyor ki hiçbir iyiliği küçük görmeyin. Durmadan iyilik yapın, ya bu iyilikten ben bir karşılık alamam demeyin. Allah bilir. Hora geçer. Adam çok fazla dua eder size, memnun kalır. O sebeple bizim hazırlık yapmamız lazım. Yine sevgili Peygamberimizin Buhari'de geçen bir hadisi var. Diyor ki Allah kıyamet gününde diyor sizinle tercümansız konuşacak. Onun huzuruna çıkacaksınız. Ama diyor kişi o gün sağına bakacak, dünyadayken ahirete gönderdiğinden başka bir şey yok. Soluna bakacak, yine ahirete gönderdiklerinden başka bir şey bulamayacak. O sebeple ne olur? İhtiyaç sahiplerini görüp gözetelim. İmkanlarımız ölçüsünde hayır hasenat işlerinde yer almaya çaba sarf edelim. Mesela bir insan ilim sahibi ise bilgisinden, ilminden diğer insanlar istifade etsin. Bu konuda da yine sevgili Peygamberimiz diyor ki iki insanı özenin, gıpta edin. Birisi diyor malı var, malını dağıtıyor. Diğer insanlar ondan istifade ediyor. Birisinin de diyor ilmi var, o ilmini insanlara öğretiyor, anlatıyor. Bu iki insanı diyor özenin, gıpta edin diyor. Bunlar gıpta edilir. Evet, Müslim'de de geçiyor, Buhari'de de geçiyor. Demek ki değerli kardeşlerim, ben müminim elhamdülillah, ben Müslümanım diyorsam benim bir farkım olacak. Ben bir hayır yaptığımda bunu kendim için nimet görüp, fırsat bilip değerlendirmeli, Allah'a hamd etmeliyim. Yani bu konuda da yine Peygamberimizin güzel bir uyarısı var. Diyor ki hayır yapma konusunda diyor acele edin. Ertelemeyin. Daha sonra yaparım deyip o hayırlı işi tehir etmeyin diyor.
Ve o hayrı bir an önce yapın. Ertelediğiniz zaman o fırsat bir daha sonra yaparım, meşgulüm, işte müsait değilim, imkanım yok demeyin. Bir defasında sevgili Peygamberimiz namazı kıldırmış, böyle süratlice, telaşlı bir şekilde adeti değil evine gitmiş. Bir müddet sonra dönmüş, sahabe-i kiram da merak etmişler. Ya Resulallah, hayırdır inşallah, yani sizin adetiniz değildi. Çok acele ettiniz. Demiş ki evde bir miktar fakirlere verilmesi gereken bir meblağ vardı. O aklıma geldi. Onu bir an önce ulaştırmak için gittim diyor. Yine Peygamberimiz vazifelerini diyor tehir edenler, sevfeciler diyor helak oldular. Geciktirenler sonra imkan olmuyor, hora geçmiyor. Dünyanın türlü halleri var, türlü değişik değişik halleri var. Evet, Cenab-ı Hak hayır yapın ama diyor hayırda da yarışın. Hep beraber diyor Cenab-ı Hak hayırlara koşun. Bir başka ayette ve yusariune fil hayrat ulaike mines salihin diyor. Hayır işlerinde yarışanlar salih insanlardır. Hani Peygamber Kur'an-ı Kerim'de nimet verilenler var. Biz sıratallezine en'amte aleyhim diyoruz ya, kendisine nimet verilen ihtina sıratal müstakim sıratallezine en'amte aleyhim, o nimet verilenleri açıklayan ayette dört grup peygamberler var. Efendim sıddıklar var, salihler var, bir de şehitler var. Bu dört gruptan birisinden olursunuz diyor. Salihlerdendir hayırda yarışan. Hatta sadece hayırda yarışmakla kalmamalı Müslüman, öncülük etmeli. Öne geçmeli. Cenab-ı Hak yine Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Diyor ki uzun ayeti kerimeler, ben Mü'minun suresinin 57'den 61'e kadar olan ayetlerinde 58. ayette mesela onlar Rablerinin ayetlerine iman ederler. Vellezînehum bi âyâti rabbihim mü'minun. Sonra Allah'a ortak koşmazlar. Allah yolunda mallarını harcarken böyle içleri titrer adeta. Bir an önce o şeyi vermek için, Allah'ın rızası için verirler. Ve diyor ki en sonunda 61. ayette işte bunlar hayır işlerinde koşuşurlar ve öne geçerler. Öne geçerler değerli kardeşlerim. Yani sabigune fil hayrat, yani hayır işlerinde öne geçmek gerekir. Biz nikah kıyılırken bir ayet okuruz. Ya Rabbi bu evlilikten işte eşlerin yüzü ak edecek eşler olmasını ve zürriyetlerinin de muttakilere önder olan kişiler olması, önden gidenlerden olması diye dua ederiz.
Bir ayeti kerime daha aktaracağım size. Önce Fatır suresinde bu dünya imtihan dünyası. İlk affedersiniz Mülk suresinin 2. ayetinde Cenab-ı Hak hanginiz daha güzel amel işleyecek diyor. Onu ortaya çıkarmak için hayat var. Onun ortaya çıkması için bu dünyada ölüm var diyor Cenab-ı Hak. Ellezi halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amele. Hanginiz daha güzel amel işleyecek? Bunun ortaya çıkarılması için bu dünya var. Şimdi Cenab-ı Hak Fatır suresinin 32. ayetinde biz diyor kitabı kullarımızdan seçtiğimiz kimselere miras olarak verdik. Onları üçe ayırıyor insan. Bir diyor kitap verilenlerden birinci grupta zalimin li nefsih diyor. Kendilerine yazık edenler vardır. Kendilerine ya Allah'a inanıyor ama inandığı gibi yaşamıyor. Allah'ın hükümlerini yerine getirmiyor. Zulmediyor kendisine. İkinci grup muktasit diyor. Ortadan gidenler, ortada olanlar vardır. Yani gayret ediyorlar ama eksikleri de var fakat sevapları da var. Üçüncü gruptan bahsediyor. Üçüncü grup ise Cenab-ı Hak diyor ki izni Rabbihim diyor. Hayırda yarışıp Allah'ın izniyle öne geçenler. İşte diyor onlar için büyük lütuf vardır. Değerli kardeşlerim, bu büyük bir lütuftur. Yine Vakıa suresinde de Cenab-ı Hak insanları üçe ayırmış. 7 ile 10. ayet. Birincisi diyor defterleri sağdan verilenler. Ne bahtiyardır onlar diyor. İkincisi soldan verilenler. Ne perişandır onlar. Ama üçüncü bir grup daha var ki bir de iman etmiş, salih ameller işlemiş, bu konuda yarışmış, öne geçmiş. Ahirette de diyor onlar öne geçecekler. Allah'a en yakın o kimseler olacak. Demek ki değerli kardeşlerim, bizim hayır konusunda önden gitmemiz gerekiyor. Hatta bir de hayra da vesile olmamız gerekiyor. Yani bir yerde bir hayır işlenecekse o işe bizim aracılık etmemiz gerekiyor. Hem önden gideceğiz, hem yarışacağız, hem de vesile olacağız. Şerre asla razı değiliz. Bu konuda Peygamberimizin bir hadisi şerifi var. Efendimiz diyor ki insanlardan öyleleri var ki onlar hayra anahtardır, şerre de kilittirler. Öyleleri de vardır ki şerre anahtardır, hayra kilittirler. Allah'ın diyor ellerine hayrın anahtarlarını verdiği kimselere ne mutlu. Ama diyor Allah'ın şerrin anahtarlarını ellerine verdiği kimselere de yazıklar olsun. Demek ki biz hayır konusunda gayret edeceğiz. Hayrın yapılmasına vesile olacağız. Bir defasında birisi geliyor Efendimiz'e. Bineği telef olmuş, devesi ölmüş. Ya Resulallah, benim işlerim aksadı, bana bir binek bulabilir misin diyor. Efendimiz diyor ki yanında bir şey durdurmaz ki, benim yok diyor sana verecek bineğim. Keşke olsa. O esnada yanında birisi var. Ya Resulallah, ben birisini biliyorum, durumu çok iyi. Bu arkadaşımıza bir binek verebilir diyor.
Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Ne güzel, ne güzel. Bir hayra delalet eden onu yapan kimse gibi diyor, sevap kazanır. Ebu Davud'da geçiyor bu hadis-i şerif. Tebrik ediyor o Müslüman kardeşini. Bir hayra diyor vesile olan onu işlemiş gibi sevap kazanır. O sebeple değerli kardeşlerim hiçbir iyiliği küçük görmeyeceğiz. Büyük küçük demeden gücümüz yettiği kadar, hatta bu konuda birbirimize de yardım etmemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Hak bu konularda iyilik konusunda yardımlaşın diyor. Kötülük konusunda yardımlaşmayın. Biz biliyoruz bu dünyada her nefis Allah'tan geldi, Allah'a dönecek. Bu dünyada ölüm var. O sebeple biz ne hayır işlersek onu ahirette karşımızda hazır göreceğiz. Çok ayeti kerime var. Ne yaparsanız diyor Cenab-ı Hak onu sizin karşınıza getirecek. Hatta bazı şerlerden uzak olmak isteyeceksiniz ahiret gününde. Aranızda uzak bir mesafe olsun isteyeceksiniz ama çaresi yok. Zerre kadar bile olsa insanlar bu konuda karşılığını görecekler. O sebeple ben hatta diyor ki bir ayet içinizden insanları böyle hayre çağıran, iyiliğe davet eden, kötülükten de alıkoyan bir topluluk da bulunsun. Yani size yardımcı olsun, yol göstersin. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir diyor Ali İmran suresinin 104. ayetinde. Evet kardeşlerim, sevgili peygamberimiz mümin diyor hayra doymaz. O sebeple sevgili peygamberimizin felsefesini ben size kısaca arz edeyim. Efendimizin felsefesi hayrı ve hakkı yaymaktı. Biz de onun ümmeti olarak hayrı ve hakkı yayma konusunda gayret edelim. Kesintisiz hayır işleme bilincine sahip olalım. Birlikte hareket edelim. Kesintisiz cennete girinceye kadar diyor, müminin sonu cennet oluncaya kadar biraz önce ifade ettim, hayra doymaz. Bu konuda birbirimizle yardımlaşalım, hayra anahtar olalım, şerre kilit olalım. Bu şerre kilit olan, şerri emreden insanlarla da beraber olmayalım. Çünkü onları Allah Kur'an-ı Kerim'de şeytanın kardeşleri olarak anlatıyor. Münafıklar olarak anlatıyor. Gerçekten malıyla canıyla insanların sapıtması, azması, yoldan çıkması için çalışanlar da var. Bu insanlardan da uzak durmamız, hatta onlara engel olmak için elimizden gelen gayreti de sarf etmemiz gerekiyor. Çünkü o zaman bu dünyadaki hayat güzelleşecek. Bu dünya gayet güzel olacak. Bu sebeple değerli kardeşler, ben sohbetimi burada noktalamak istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak amacıyla biz sürekli olarak hayırhah olalım. Allah bizi inşallah hayır işleme konusunda muvaffak kılsın. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.